Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinin Yaman'ından yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla yine karşınızdayız. Yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'dan özel görüntüler, en karizmatik paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.